Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Windows başlata yazı yazamama sorununu göstereceğim. Tabi gördüğünüz üzere ben yazabiliyorum ama sorunu çözdüğüm için yazabiliyorum. Şimdi size sorunun çözümünü göstereceğim. Şimdi öncelikle klavyemizden Windows R komutunu kullanıyoruz. Bu aç kısmına regedit yazıyoruz. Sonra Enter'a basıyoruz. Buradan evet diyoruz. Buradan size vermiş olacağım açıklama kısmından şu komut satırına bunu yazıyoruz arkadaşlar. Her şeyi siliyoruz buradan. Yapıştırıyoruz, enter'lıyoruz. Ondan sonra şu run klasörü var burada. Buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan yeni diyoruz. Buradan dize değer diyoruz. Yeni değer diyor. Buraya ctfmon exe yazıyoruz arkadaşlar. Enter'a basıyoruz. Açıyoruz ve bizden bir değer verisi istiyor. Şimdi size bunu da açıklama kısmına vereceğim. Bu vermiş olduğum değer verisini de buna iki kere tıklayıp değer verisi kısmına giriyoruz ve sorunumuz çözülecektir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.